Ukrayna Yahudilerinin Kökenleri Hazar Türk Boyları mı? Bundan asırlar önce, milattan sonra 600 ile 900 arasında, Hazar Denizi'nin batısında, Karadeniz'in kuzeydoğusunda, Kafkaslardan öte, Rusya'nın içlerine kadar genişleyen topraklarda, hatta Kiev'e kadar Hazarlar yaşarmış. Hazarlılar, bir iddiaya göre Hazar kelimesi kaz, gezme, er, adamdan geliyor. Orta Asya'dan göç eden Türk boylarından biriymiş ve başlarında akıllı bir lider olan Kaan varmış. Duaları İslamiyet'ten evvelki diğer Türk boyları gibi şamanlıkla karışık Tengri'ye, Tanrı imiş. Zaman ilerledikçe Kaan bölgede giderek yayılan tek tanrılı dinlerden birini seçmeye karar vermiş. Burada Hazar Kağanlığı'nın topraklarını gösteren bir haritaya yer veriyoruz. Her dinin inceliklerini öğrenmek amacıyla huzuruna Konstantiniye'den, İstanbul'un eski adı, Hristiyan, Bağdat'tan Müslüman ve İran'dan kaçıp Dağıstan'a yerleşen Yahudilerden birer alim çağırmış. Hepsi müzakereye girişip hangi dinin daha doğru olduğunu ispat etmeye çalışmışlar. Her üçü de eski ahiti yani Tevrat'ı okuyup kabul ettiklerini beyan etmişler. Sonra gelen kutsal kitapları yani İncil ve Kur'an'ı Yahudi ya bilmiyormuş veya bilmemezliğe gelmiş. Aralarındaki rekabette mutabık kaldıkları tek husus Yahudilerin kutsal kitapları olan Tevrat olduğundan ve başka konularda hiç anlaşamadıklarından Kaan kendisi ve halkı için Yahudiliği benimsemeye karar vermiş. Tarihsel öykü böyle ama bu tablonun bir de siyasi, askeri ve diplomatik yönü var. Zamanın en güçlü üç devletinden biri olan Kaan Hazar Krallığı, İslamiyet'i kabul etse Bağdat'taki halifeye, Hristiyanlığa girse İstanbul'daki Bizans İmparatorluğu'na tabi olacak. Onlara boyun eğmemek uğruna tek tanrılı dinlerden Yahudiliği tercih ettiği öne sürülüyor. Sonuçta İbrani soyundan gelmeyen Türk boylarından biri Musevi oluyor. Bazı yazarlara göre Musevilik dini, Yahudilik ise ırkı temsil ediyormuş. Ne oluyor sonra Hazarlılara? 10. yüzyıldan itibaren tarih sahnesinden siliniyorlar. Geride ne yazıt, ne başkentleri İtil'dan fazla bir kalıntı, ne gezginlerin kaleme aldıkları günümüze kadar gelen özgün belgeler var.
Birkaç referans verelim. 950'lerde Kordobalı Hasday bin Şaprut ile Hazar Kağan'ı Yusuf'un mektuplaşmaları. Hasday, Hazar ulusunun Yahudiliği nasıl kabul ettiğini merak eder, sorar, Yusuf yanıtlar. Bu muhaberatın güvenilirliği son yıllarda İbrani Üniversitesi'ndeki profesörlerden Shaul Stampfer tarafından sorgulanıyor ve sahte olduğu ileri sürülüyor. İkinci belgemiz Toledo, İspanya doğumlu filozof ve şair Yehuda Halevi'nin 1140'ta Arapça olarak yazılıp sonradan İbranice'ye çevrilen Sefer Hakuzari, Hazar'ın kitabı. Yahudiliği Kaan'ın çağırdığı üç din adamının tartışmaları üzerinden savunuyor. Fakat Halevi ne Hazar'a gitti ne de Hazarlılarla temastaydı. Diğer dinlere göre hor görülmekte olan Museviliği açıklayan ve koruyan önemli bir esere imza atmış oluyor Yehuda Halevi. Vaat edilmiş topraklardan kaynaklanmayan, yani bugünkü Filistin, İsrail'in bulunduğu topraklardan kaynaklanmayan ve İbrani soyundan gelmeyen bir ulusun Museviliğe geçmesi 19. yüzyılda Avrupa'da birçok tarihçinin merakını celbediyor. Fransız Ernest Renan daha ileri giderek Orta ve Doğu Avrupa Yahudilerinin, Aşkenaz Yahudilerin yani, büyük bir kesiminin Hazar Türkleri olduğunu tezini savunuyor. Olduğu tezini savunuyor. Nitekim Rusya Çarlığı'nın Yahudilerin yaşamalarına izin verdiği çit yerleşimi, Pale of Settlement İngilizcesi, bölgesi ile Hazar Kağanlığı sınırları büyük çapta örtüşüyor. Burada bir haritaya daha yer veriyoruz. O da Yahudilerin yaşamalarına izin verilen çit yerleşim bölgesi. Bu tez 20. yüzyılda çok tartışılır. Özellikle Nazilerin Nürnberg ırk yasaları çerçevesinde. Almanların Sovyetler istilasında öldürdükleri Baltık ülkeleri, Ukraynalı ve Beyaz Rusyalı milyonlarca Yahudi aslında Türk aslından mı geliyorlardı? Şöhretli Macar İngiliz Yahudi Arthur Koestler, Gün Ortasında Karanlığın kitabının yazarı, 1976'da 13. Kabileyi yayınlar. Sağlam tarihsel kanıtlar içermeyen bu kitap, Aşkenaz Yahudilerinin kökenlerinin Hazar Türk boyu olduğunu iddia eder. İbranilerin tarihte bilinen 12 kabilesine ek olarak bilinmeyen ve kaybolmuş 13.sü var mıydı? Koestler'in esas amacı antisemitizmi çürütmek gayesiyle ırkların saf olmadığını ispatlamaktı.
Son 10 yılda ise gen bilim uzmanı Eran El-Hayik, Aşkenaz Yahudilerinin genleri ile Kafkasya yöresindeki topluluk arasında bağlantı kurmaya çalışmış ve Aşkenaz Yahudilerinin asıl kökeninin Hazar bölgesine yerleşen Türk boyları iddiasını sürdürmüştür. Tüm bu savlar Profesör Shaul Stampfer'e, Kudüs İbrani Üniversitesi'nden göre bilimsel olarak boştur. Buna rağmen bazı Filistinliler İsrail'in kuruluş amacını çürütmek için iddiayı sık sık gündeme getirirler. Hatta Tel Aviv Üniversitesi'nden Profesör Shlomo Sand, Yahudi Ulusunun İcadı adlı kitabında Aşkenazların Türk kökenlilik savına yer verir. Gerçek kanıtlar hala bulunmuş değil. Fakat şu nüfus sayıları yazarımızı düşünceye sevk ediyor. 1772'de Polonya-Litvanya Birliği, bugünkü Beyaz Rusya ve Ukrayna dahil sayımında toplam 1 milyon 360 bin kişi üzerinden 308.500'ü Yahudiymiş. 1939'da soykırımdan önce takriben bu topraklarda yaşayan Yahudilerin sayısı ise 9 milyona yükselmiş. Ayrıca buralardan son, yani 39'dan önceki 50-60 yıl önce batıya göç eden 2 milyon kişinin dışında 9 milyon, yani toplam demek 11 milyon demiş olmamız gerekiyor. Şu halde 1772 ile 1939 arasındaki 167 yıl içerisinde %400'e yakın nüfus artışı nereden geliyor? Bu kadar Yahudi batıdan göç etmiş olabilir mi? Yoksa kaynak Karadeniz'in kuzeylerinden mi? Aşkenaz Yahudilerinin Türk boyları kökenleri iddiası İsrail kurumlarınca kesin reddedilmesine ve çürütülmesine karşın Türkiye'de revaçta kalmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı forsunda 16 Türk devletinden 7.si olan Hazar Kağanlığı'nın Museviliği kabulü Türklük onuruna herhangi bir halel getirmemiş. Aksine birçok tarihçi Aşkenaz Yahudilerinin bilim, tıp, edebiyat ve iş dünyasında başarılarının ve ünlerinin ardında Türklük olasılığını gurur vesilesi yaparlar. Burada üçüncü bir resme yer veriyoruz. Osman Karatay'ın Hazarlar, Yahudi Türkler adlı kitabı. Sonuç olarak Hazarlar tarih sahnesinden silindiler. Ama tartışmaları dinmedi. Hatta son yıllarda daha da canlandı.